Selamlar herkese. Bugün Dead Drop'tayız. 250 dolar çok güzel bakiyem var. Bu bakiyeyi katlamaya çalışacağız. Ondan önce arkadaşlar sizler de Dead Drop'tan %5'lik bir deposit bonus almak için buraya saranzyy 2 el yazıp app demeniz yeterli olacaktır diyorum ve hemen seri bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Senden bir tekli açtık. Buradan bıçağımı alıp çıkıyorum abi. Gelir misin? Bence geldin derken durduğu yere bak, kafayı yersin. Tekrardan gönderdik. Bence bu sefer gelecek. Artık gelmen şart derken tarlaya girdi. Gerçekten inanılmaz. Açmaya devam ediyoruz. Artık gelir misin? Bak kaçtır gelmiyorsun. Gelmemeye devam ediyor. Son kez gönderdim. Bunlara gelmezse başka kasaya geçiyoruz. Ve geldi mi bakıyoruz derken maalesef gelmiyor arkadaşlar. Böyle şansı ben tamamına koyayım diyorum ve devam ediyoruz. Senden de bir tekli açtık. Buradan da güzel bir şey bekliyoruz artık. Ve ne geldi bakıyoruz. Gelen şeye bak abi, çok iyi. Kasanın fiyatına göre var ya, efsane bir kâra geçtik. Gerçekten tertemiz. Böyle devam. Evet abi, biraz aşağılara indik. Ne açsak? Senden bir tekli açtık. Güzel bir bıçak bekliyoruz. Tabii ki şansı bayağı düşük. Derken şunu bir satalım abi. Tekrardan gönderdik. Bıçak gelirse gerçekten aşırı iyi olur abi. Ve ne geldi bakıyoruz. Aynısı geldi. Sattım, tekrardan gönderdik. Gelmezse başka kasaya geçeceğiz. Ve ne geldi bakıyoruz. Fena sayılmaz. Keşke bıçak gelseydi ama olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Senden bir tekli açtık. Bak yüksek bakiye verdik. Güzel bir şey gelmen şart. Ve ne geldi bakıyoruz. Dur be. Durduğu yere bak, kafayı yersin. Gerçekten kafayı yersin amına koyayım ya. Bu kadar da olmaz. Senden de bir tekli açtık. Bak az önce kötü bir şey geldi. Buradan güzel bir şey bekliyoruz. Abi bu ne? Gerçekten kafayı yersin. Bu kadar da şanssızlık nasıl oluyor? Ben de anlamıyorum arkadaşlar. Senden bir tekli açtık. Güzel bir şey bekliyoruz. Ve maalesef çöp gelmeye devam ediyor. Bir şanssızlık geldi. Maalesef gitmiyor arkadaşlar. Senden de bir tekli açtık. Güzel bir bıçak veya skin bekliyoruz. Ve ne geldi bakıyoruz. Ne kadarsın? Yani batırdı maalesef bu da. Kasanın fiyatına göre senden bir tekli açtık. Güzel bir skin bekliyoruz. Ve ne geldi bakıyoruz. Ne kadarsın? Maalesef burası da batırdı. Arkadaşlar son 36 dolar bir bakiyem kaldı. Şu kasayı da açıyoruz. Ve ne gelecek bakıyoruz. Kasanın fiyatına göre gayet güzel.
Seni de açsak. Senden de bir tek de açtık. Bıçak gelmesi yok mu? Gelirse var ya gerçekten efsane olur ya. Derken tarlaya girdi. Bu ne amına koyayım? Abi şimdi ne açsak? Senden de bir ikili açtık. Güzel bir skin gelmesi yok mu? Derken maalesef çöpler geldi arkadaşlar. Şunları bir sattık. Tekrardan ikili gönderdik. Ve ne geldi? Bakıyoruz. Yani fena değil deyip geçiyoruz. Son 13 dolar bir bakiyemiz var. Ne açsak? Senden de bir ikili açtık. Bundan sonra son kasayı açıyoruz ve upgrade kısmına geçiyoruz. Fena değil abi. 5 dolara bir kasa. Tekrardan seni açıyoruz. Bundan sonra dediğim gibi upgrade'e geçiyoruz abi. Ve ne geldi bakıyoruz. Bastığımız aldık gibi bir şey oldu diyorum ve upgrade'e geçtik. Öncelikle şunları bir hemen temizleyelim. Seri bir şekilde bir 5 katı yapsak. Güzel bir bıçağa bastık. Gelirse gerçekten çok iyi olur ya. Gelmen yok mu? Ve maalesef gelmiyor arkadaşlar. Şimdi şunu da bir iki katı yapsak. Güzel bir AK skinle gönderdik. Gelir misin? Bence geldiğin ve çok güzel bir şekilde alıyoruz. Şimdi şunlara bir 5 katı yapsak. Bir tane bıçağa bastık. %18 şansla. Gelirse gerçekten çok iyi olur abi. Geldim maalesef gelmiyor. Şimdi seni bir tekrardan başka bir AK skinle bastık. Senin gelmen şart, maalesef gelmemeye devam ediyor. Şimdi seni bir bu sefer bir tane bıçağa bastık. %45 şansla gelmen şart artık. Gelir misin? Ve çok güzel bir şekilde alıyoruz. Şimdi seninle bir bu sefer başka bir bıçağa bastık. Seninle gelmen yok mu? Bence geldin diyorum ve maalesef gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi seninle bir çok güzel bir bıçağa bastık. %45 şansla gelmezse maalesef battık. Gelmen şart ve maalesef gelmiyor arkadaşlar. Sizler de Datdrop'tan %5'lik bir deposit bonus almak için buraya saranzyy 2 ile yazıp F1 demeniz yeterli olacaktır. Bu videoluk bu kadar beyler. Görüşmek üzere. Bay bay.